Hacı, Hacı Baba geç ya. Geç baba geç.
Evet, dur bakayım, dur, dur, dur. Bırakalım mı? Bırakıyorum.
Bırak.
Bırakıyorum. Bıraktım. Bıraktım. Bırak, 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 bırak.
Evet Sayın Başkanım, ne yapıyoruz burada bugün?
Evet efendim, şimdi iki aylık bir süreç içerisinde seçim çalışmalarımızı yoğun bir şekilde e, devam ediyoruz biliyorsunuz. E, bu Kırıkkale'mizde e, halkımızın bütün insanlarımıza ulaşmak için elimizden gelen gayreti gösterdik. Girilmedik kapı bırakmadık, çalmadık sokak bırakmadık. Yani so çalmadık kapı, girmedik sokak bırakmadık. Biraz da son şey yorgunluk da tabii muhakkak ama tatlı bir yorgunluk. İnşallah bugün de kadınlarımız, kadın kollarımız yapmış olduğu programla birlikte e, halkımızla kucaklaştık. Bu balonlarımızla inşallah e, saadet bayraklarımızla havaya uçurduk. İnşallah bu e, bayraklarımızın zirveye çıktığı gibi sekiz Haziran'da da en hayırlı sonucu alıp Kırıkkale'mize hizmet etmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Biz Allah rızası için çıktık yola. İki kişi Allah rızası için çıkarsa üçüncü kişi de e, Cenab-ı Allah'tır diyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Milletimizin de bu birlikteliğe ihtiyacı var gerçekten. Çünkü insanlarımız kamplaştırıldı, ayrıştırıldı, ötekileştirildi. Ama biz bu birlik ve beraberliği e, partilerimiz yapmakla e, siyasi hayatımızda da inşallah bir ilk olmuş oldu. Bundan önceki de e, siyasi birlikteliklerimiz olmuştu. Başarılı sonuç elde etmiştik. Bununla da inşallah meclise girip ülkemizin gerçek sorunlarının görüşüldüğü, konuşulduğu bir meclis haline getireceğiz. Tekrar havuzumuzu kuracağız. Şu bankalara giden, ranta giden, zenginlere giden paralarımızı tekrar doksan altı doksan yedi Erbakan hocamızın yaptığı gibi tekrar çalışanımıza, işçimize, emeklimize, asgari ücretlimize, esnafımıza tamamen e, sanayicimize aktaracağız. Yani yetmiş beş milyon kardeşliğini sağlayacağız. Birlik ve beraberliğimizi sağlayıp tekrar o e, müreffeh günlerimize döneceğiz diyorum ben. E, teşekkür ediyorum ben sizlere de fırsatı verdiğiniz sizlere de.
Sayın Başkanım, Kırıkkale'de neler diyeceğiz?
Kırıkkale hemşehrilerim, Kadir Şinas milletim her zaman için doğrunun, iyinin, güzelin yanında olmuştur. İnşallah bu seçimde de Saadet Partisi'ne desteğini vereceğini e, biliyoruz. Destek verecek ve tekrar o e, mutlu, refah dolu günlere kavuşacaktır diyorum ben. Tekrar Kırıkkale'de sizlerin aracıyla da bu zamana kadar göstermiş oldukları ilgilerden, alakalardan dolayı çok çok, çok teşekkür ediyorum efendim.
Hemen yanımıza bayan bir adamımıza, adayımız var.
Evet.
Sayın Başkanım, neler diyeceğiz?
Teşekkür ediyorum. İlk önce söylemek istediğim, Kırıkkale halkını saygıyla, sevgiyle kucaklıyoruz ve selamlıyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Bu seçimler önemli diyorum. Bakın, özellikle bu seçimler önemli. on iki yıldır aynı partiler meclisteydi. Denedik ve gördük. İktidarıyla, muhalefetiyle hepsini gördük ve denedik. Sizlere diyorum, güveni kaybolmuş, ümit ışığı sönmüş halkımıza diyorum ki işte size bir güven ışığı, İşte size bir ümit kapısı Milli İttifak diyorum. Gelin kardeşim, Milli İttifak'ta bu seçimlerde buluşalım ve zaferi hep birlikte kutlayalım. Bu zafer sadece Milli İttifak'ın değil, ülkenin, milletin zaferi olacak inşallah. Ülkenin, milletin yüzü gülecek, kadınların yüzü gülecek, çocuklarımızın geleceği aydınlık ve parlak olacak. Ben ümit variyim, sizler de ümit var olun. Allah'tan ümit kesilmez diyorum. Hepinizi saadete, Milli İttifak'a destek vermeye bekliyorum. Saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum Kırıkkale halkımı ve sizleri. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.